Evet arkadaşlar, bugün piramidin üstünü açmayı gösterdim. Piramidin üstü var ya, piramit. Şimdi, şimdi hemen şifreyi yapacağız. Bakın. Buraya değil. Neyse alayım şunu. Buraya böyle. İlk önce bak. Burayı da. Bunu da iki kez. Bakın yok oldu, açılacak o. Yani ben gitmeyeceğim şu an ama sadece açmayı gösterdim. Diğer her şey sizde. Başka videoda tüm önerileri göstermemi istiyorsanız bunu like atmayı unutmayın. Şimdi bakın. Hadi gideceğiz. Bu arada o kapıları açmak için oyunu bir kere bitirmeniz lazım. Bunu bilirsiniz. Şimdi buradakine gideceğiz. Gizli odalar videosu birleşik yapacağız. İlk gizli odama giriyoruz. Bakın bu
Yo, illa oyunu bitirmemize gerek yok.
düdük hilesi de var. Onunla yapabilirsiniz.
Evet, ben göstereyim bir ver bakayım. Bir bakayım. Bir bakayım. Bir bakayım.
E, ben az önce piramidi gösterdim.
Bir hilesini göstereceğim.
Şimdi
Belki bilmiyorum.
Ya da yanlış yerden de yapan vardır.
Şimdi hemen gidelim.